Sayın Kaymakamım, değerli eşleri, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarımız, Üsküdar'ın abisi, değerli Mahmut abi, çok değerli okul müdürlerimiz, genel müdürlerimiz, sürücü kurslarımız, iş adamlarımız, siyasi parti, kadın kolları ve ilçe başkanlarımız, öğretmenlerimiz, hayırseverlerimiz, dernek başkanlarımız. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Unuttuğum varsa onlardan özür dilerim. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Doğrusu ben de Zeynep Hanım kadar heyecanlıyım. Bugün zaten çok yoğun bir gün geçirdik. Sayın Başbakanımız bugün Üsküdar'daydı. Güzel bir tören yaptık. O nedenle çok yoğun geçti. Özet olarak şunları söyleyebilirim. Değerli konuklar, 24 Ocak 2011'de göreve başlamıştım Üsküdar'da. Bir hafta sonra, yani haftaya bugün 3 yıl olacak. Ve ben şahsen okullarımızda aile birliklerine, okul başkanlarına, öğrenci başkanlarına, okul aile birliği başkanlarına ve velilere çok önem veririm. Ve sürekli aile birliği başkanlarıyla ve okul öğrenci başkanlarıyla toplantılar yaparız. Buna çoğu zaman Üsküdar Belediye Başkanlığı ev sahipliği yapar ve yemekli olur. O nedenle de teşekkür ederim. Çünkü okullar aslında bizim değil, okulların gerçek sahibi veliler, anneler, babalar, aileler ve asıl sahibi çocuklar. Bugün okuyan çocuklar, sonra daha sonra okuyacak çocuklar. Ve bizler onlar için varız. Ben hep öğrencilere de söylüyorum. Diyorum ki ben müdürlüğümü sizlere borçluyum. Eğer sizler öğrenci olmasaydınız, sizler olmasaydınız Milli Eğitim Müdürü de olmazdı. Milli Eğitim Müdürü'ne de ihtiyaç olmazdı. Onun için biz çocukları çok seviyoruz. Öğrencileri çok seviyoruz. Zaten onlar adeta sevilmek için yaratılmışlar. Öğretmenliğin en güzel Yanı da bu zaten sevgi mesleği. Aslında sevgi her şeyin temelidir. Ama öğretmenlik sevgisiz asla olmaz. Bunu ben öğretmenlere de söylüyorum. Eğer çocukları sevmiyorsanız, öğrencileri sevmiyorsanız boşuna uğraşmayın. Başarılı olamazsınız. Çünkü öğretmen bir annedir, bir babadır. Bir anne baba şefkat ve merhametiyle öğrencilerini en az kendi çocukları kadar çok sever. Ve öğrenci de öğretmenini annesi babası kadar çok sever. Hatta bazen onlardan bile kimse kıskanmasın ama öğretmenlerini daha çok seven öğrenciler bile vardır. Problemli ailelerde özellikle biz bunları çok biliyoruz ve bunlarla çok karşılaşıyoruz. Evet, şimdi ilk seneydi Aile Birliği Başkanlarımızla toplantı yaptık ve onları bir araya getirdik. Dedik ki bir dernek kuralım. Zeynep Hanım ve biraz önce burada isimleri sayılan özellikle ve öncelikle hanımefendiler ama ilaçlık olsun bir tane de erkek bulunsun demişler demek ki. Ben seçmedim tabii ama hepsinden son derece memnunum. Biz de onlara çok destek veriyoruz. Ve bir dernek kurdular. Önce Üsküdar Eğitime Gönül Verenler Derneği ama hemen arkasından bu isim çıktı. Çok da güzel oldu ve tuttu. Ve şimdi Üsküdar'ın çocukları maya sağlam olduğu için inşallah ileride çok daha güzel başarılara imza atacaklardır. İlçemizde çok sayıda zengin ve iş adamı vardır. Biraz önce bahsedildi, Üsküdar tarihi itibariyle, konumu itibariyle çok güzel bir ilçe. Dolayısıyla bu Üsküdar'ın çocukları da ben öyle diyorum, her hafta toplanıyorlar ve arılar gibi çalışıyorlar. Gerçekten çok çalışıyorlar. İnşallah Üsküdar'a da çok güzel hizmetler yapacaklarına ben yürekten inanıyorum. Allah onlardan razı olsun. Tabii ki parasız olmuyor. O nedenle buna ihtiyaç vardı. Okullarımızın maddi ihtiyaçlarını artık bu derneğe havale ediyoruz. Ve fakir öğrenciler, burs verilmesi gereken öğrenciler, anne babası ayrı öğrenciler, yetim öğrenciler çok sayıda var.
O nedenle bunlara şefkat kollarımızı açmamız ve öğrencilerimize yardımcı olmamız gerekiyor. Çünkü her insan dünyaya bir defa geliyor. İkinci defa gelen yok, gelecek de yok. Ve her gelen 60-70 bilemediniz 100 sene yaşıyor. Bunu adam gibi yaşamak da var. Bu hayatı zindana, hapishaneye çevirmek de var. Onun için bir insan isterse birçok çocuğun hayatını kurtarır. Ve her insanın hayatında mutlaka öğretmenin önemli bir payı vardır. O nedenle çocuklarımıza sahip çıkacağız. Çocuklarımızı başıboş bırakmayacağız. Onları çalıştıracağız. Gerektiğinde dinlendireceğiz, eğlendireceğiz. Onlara yardımcı olacağız. Biz boş bırakırsak, boş bıraktığımız yeri başkaları mutlaka kötü şeylerle dolduracaktır. Heba edilecek bir tek çocuğumuz yoktur. Bir insanı kurtarmak, bütün dünyayı kurtarmak gibidir bizim inançlarımızda. O nedenle eğitim çok önemli. Biraz önce bahsedildi, ben onun için oraya girmiyorum. Bütün kötülüklerin ortadan kalkmasının yolu eğitimden geçiyor. Çocuklarımızı iyi yetiştirirsek anne baba olarak biz de rahat ederiz. Vatan ve millet olarak herkes rahat eder. Bana ne, ben kendi çocuğumdan sorumluyum. Başkalarının çocuğu ne yaparsa yapsın, isterse okumasın beni ilgilendirmez diyemeyiz. Çünkü okumayan her çocuk hırsız olacaktır, sizin malınızı çalacaktır. Sarhoş olacaktır veya uyuşturucu kullanacaktır. Allah korusun bütün çocuklarımızı veya başka kötü şeyler yapacaktır. Her koyun kendi bacağından asılır ama kokusu etrafa yayılır. O bakımdan eğitim, eğitim, eğitim. Çocuklarımızı iyi yetiştirirsek onları da kurtarırız, kendimizi de kurtarırız, geleceğimizi de kurtarırız. Bütün mesele buna bağlıdır. Evet. O nedenle Üsküdar'ın çocuklarını tebrik ediyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sizler zahmet ettiniz. Bu güzel akşamda buraya kadar teşrif ettiniz.
Afiyet olsun hepinize. Biraz sonra belki katkı sağlayacaksınız. Şimdiden peşinen teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ve şimdiden önümüzdeki hafta Cuma günü karneleri dağıtıp çocukları size emanet edeceğiz. 15 gün sonra tekrar isteyeceğiz. Ama kimse çocuğumuzun kalbini kırmasın. Kırık notlar hiç önemli değil. Onlara güveniyoruz. Hepsinin üstesinden gelirler. Onların canları sağ olsun. Hiç merak etmeyin. Onlara güvenin ve onları 15 gün dinlendirin, eğlendirin. 15 gün sonra sağ salim bekliyoruz. Evet, bu duygu düşüncelerle tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Üsküdar'ın çocuklarına başarılar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum.